Haydi bakalım yallah.
Bir gün hayalin ümidin biterse, bir gün rüyalarım tersine dönerse, bir gün seni herkes terk edip giderse, ah, yine de yalnız kaldım deme. Uğrunda giderim ölüme. Sen ister beni affet, ister etme. Ömrüm oldukça seninleyim gülüm.
Bir gün hayalin ümitlerin biterse, bir gün rüyaların sona ererse, bir gün seni herkes terk eder giderse, yine de yalnız kaldım deme. Uğrunda giderim ölüme. İster beni sev, istersen sevme. Ömrüm var oldukça yanındayım gülüm.
Yine de yalnız kaldım deme.
Uğrunda giderim ölüme. İster beni sev, istersen sevme.
Ömrüm var oldukça yanındayım gülüm.
Bir gün hayatım anlamsız derse dilin, bir gün aynalarda titrer ise elin, bir gün bahtına ağlarsa benliğin, ah yine de yalnız kaldım deme deme, uğrunda giderim ölüme. Sen ister beni affet, ister etme, ömrüm oldukça seninleyim gülüm.
Bir gün hayalin, ümitlerin biterse, bir gün rüyaların sona ererse, bir gün seni herkes terk eder giderse,
Yine de yalnız kaldım deme, uğrunda giderim ölüme. İster beni sev, istersen sevme, ömrüm var oldukça yanındayım gülüm.
ömrüm var oldukça yanındayım gülüm. Yine de yalnız kaldım deme.
Uğruna giderim ölüme.
İster beni sev, istersen sevme. Ömrüm var oldukça
Ömrüm var oldukça yanındayım gülüm.
Yanındayım gülüm gülüm. Ha.
Evet. İşte bu güzel şarkıda eşlik eden hanımefendi şimdi telefonda ta Türkiye'lerden buraya telefon açıyor, dinliyor, seyrediyor. Bakalım onun duygularını, görüşünü alacağız. Değil mi hanımefendi?
Evet, bu sesi biz de merak ediyoruz.
Alo.
Sibel Can değil ama
Sibel'ciğim.
Merhabalar, hayırlı yayınlar diliyorum.
Nesli Han.
Nasılsınız?
Sibel Can değil ama Nesli Han. Evet. Evet Nesli Hanım, selam sevgiler.
Alo. Merhabalar hocam, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum hepinize.
Seyrediyor musun programı orada?
Şu an bütün aile seyrediyoruz sizi gururla, onurla.
Orada oradakilerin hepsine selam sevgiler, anneye, komiserime, komiserime, Hacer Hanım'a, eniştelere hepsine selam.
Onların da size selamları var. Hepinizi çok öpüyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum hepinize.
Hepsine selam.
Hoş geldiniz Neslihan Hanım.
Merhabalar efendim, hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Süper bir ses.
Çok teşekkür ederim.
Bu
Ee, kendimi de duydum orada, oradaymış gibi hissettim. Keşke orada olabilseydim ama gurbetteyim şu anda.
İnşallah o günleri de göreceğiz.
ama yirmi birinde bir açılışımız var burada, Allah nasip ederse e, vizesini almak üzere Almanya'dan buraya geleceğiz o açılışta. İnşallah sizi de davet edeceğiz ve bu güzel programı aynısının tıpkısının aynısının canlısını yapacağız.
Çok güzel. Neslihan Hanım'la birlikte sunacağız diyorsunuz. İnşallah, inşallah.
<laughs> Değil mi kız?
Naçizane gelmek isterim tabii ki gururla.
Aynen. Şimdi bu hanımefendi çok başarılı, e, konservatuvar mezunu, e, notist, notaları bilen, öyle pratik değil. Ama kulağa sağlam, yani seslere sağlam basıyor. Onu keşfettik. İnşallah söz verdik ona, güzel bir yapım yapacağız.
Neslihan Hanım ilk albüm mü olacak ya da ilk düet mi olacak?
Düetler çok.
Evet, ben, e, eğer Allah izin verirse ilk albümümüz olacak. Çok heyecanlıyım şu anda. Allah izin verirse e, okumalara başlayacağız. Ben Türkiye'ye döndükten sonra e, bir on beş yirmi güne kadar ben de Almanya'ya gel- geleceğim.
Evet. Buyurun, bekliyoruz biz de.
İnşallah sizleri de görmeye geleceğim.
İnşallah. Ben çok beğendim sesinizi ve çok da güzel yürekten okumuşsunuz.
Çok ama
Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bunları sizden duymak gurur verici.
Hatta ses uzmanımız da e, söylüyor, ses süper diyor.
bakın ton bizim bizim dicimiz Sayın Erol Bey de buradan böyle elini şey yapar.
Erol Bey de deste.
Lak, böyle sağlam süper diyor.
Hepsine saygılarımı iletiyorum.
Ama şimdi ben ona güzel bir imza çaktıracağım, haberi yok onun.
Hepsine e, selamlarımı.
Böyle güzel bir imza çakacak, hiçbir yere gidemeyecek. Yunus Bülbül ne derse onu yapacak yani. Şimdi dün beni bir arıyor, diyor ki Yunus Bey acaba bir şarkı var, bunu okuyabilir miyim? Nedir dedim. Tanrım beni baştan yarattı. Okursun ama sahnelerde okursun dedim, kasette olmasa.
Ben e,
<laughs> Andıran daha doğrusu.
adını dağlara yazdım yarim, bunu camlara kastım.
Kışın masal dinlemek zor yarim. Hem ağladım hem anlattım. Adını dağlara yazdım yarim, bunu camlara kazdım.
Yarim. Yarim.
Kışın masal dinlemek zor yarim. Hem ağladım hem anlattım. Gözyaşın kederden miydi yarim? Tek dostum kadehler miydi? Beni de Allah yarattı yarim. Tek dostum kadehler miydi? Özledim gitme deseydin yarim, bırakma etme deseydin.
Yarim. Yarim.
Şimdi ardıma bakmazdım yarim, elimi tutabilseydim.
Yarim.
Adını dağlara yazdım yarim, bunu camlara kazdım.
Yarim.
Kışın masal dinlemek zor yarim. Hem ağladım hem anlattım.